Ben kral, onları gerçek çiftçi yaptım. Omuzlarından silahı aldım, onlara sabanları verdim. Sonra ekinleri arttırdım. Çiftçiler o tarlalarını eksinler ve ürünleri mühürlesinler. O köylüler hasat sonunda hile yapmasınlar.
Hitit kralı Telepinu, sabanın silahtan daha büyük bir güç olduğunu biliyordu. Hayatta kalmak için o gücü kullanmanın yolunu göstermişti halkına. Tarım ve hayvancılık her zaman önemli oldu Hititler için. Bağcılığın, meyveciliğin yanında daha çok tahıl tarımıyla uğraştılar. Onların 500 yıl boyunca yaşadığı topraklarda tıpkı bugünkü gibi uçsuz bucaksız tahıl tarlalarıyla kaplıydı.
Anadolu tahılla M.Ö. 9000'lerde tanışmıştı. Daha o zamanlar Çatalhöyük, Aşıklı, Hacılar ve Çayönü gibi yerleşim bölgelerinde tahıl ekonominin temeli ve önemli bir gıda maddesiydi. Yetiştirilen ürünün fazlasını türlü yokluk ve felaket durumlarında aç kalmamak için muhafaza etmek gerekiyordu. Bu yüzden kavurdukları tahılları saklayabilecekleri depolar yaptılar kendilerine. Kısa süreli muhafazalar için büyük küpler, tahta sandıklar yeterliydi. Uzun süreler içinse Hititlere özgü bir mimari yapı olan yeraltı siloları, depo binaları inşa ettiler. Örneğin Boğazköy'de yüzlerce metreküp tahılı yaklaşık yarım yüzyıl saklayan depolar varmış. Surlarla çevrili iç kalede inşa edilmiş olan bu depolar devletin gücünü de sembolize ediyormuş. Tahılın Hititlerin mutfak kültüründe önemli bir rolü vardı. Bugün aynı coğrafyada yaşayan Anadolu insanı gibi onlar da buğdayı ve alpayı kendilerine has bir damak zevki süzgecinden geçirmişlerdi. Boğazköy'de binlerce yıldır yaşanan bu serüven şimdi Çorum'un Çalyayla, Güneşören gibi dağ köylerinde devam ediyor yine. Yine bir hasat zamanı. Kimi elle öğütecek buğdayını, kimi bir atın çevirdiği değirmenle. Eğer köyleri akarsu kenarında kurulmuşsa bir su değirmeni. Sonra herkes kendi bildiği usulle yapacak ekmeğini. Farklı fırınlarda türlü ekmekler pişirilecek.
Ekmeği yiyeceksiniz, suyu da içeceksiniz.
Kral 1. Hattuşili, veliahtı ve aynı zamanda torunu olan Murşili'ye böyle vasiyet etmişti. Ekmek yiyebilmek, su içebilmek, yani huzur içinde yaşayabilmek için kral sözünü tutmayı şart koşmuştu Hattuşili. Sonra halkına son bir uyarıda daha bulundu.
Tanrılara boyun eğerek hizmet edeceksiniz.
Ekmek ve şarap, etli çorba ve bulgurun verildiği törenlere katılınız.
Öyle yaptılar. Savaşlardan, felaketten korunmak için krallarının sözünü tuttular, tanrılara saygı gösterdiler. Ve tarihteki pek çok ulus gibi saygılarının ifadesi olarak ekmeği, içkiyi kurban masalarının üzerinden hiçbir zaman eksik etmediler.
Sana efendim, şimşeğin fırtına tanrısına her zaman verdiğim kurban ekmeklerini ve kurban içkilerini sevinç içinde vereyim.
Güneş tanrısı, fırtına tanrısı ya da başka bir tanrı. Gelenek hiç değişmedi Hititlerde. Dualar edildi, ekmekler bölündü, kutsal yerlere döküldü. Tanrılarını gücendirmemek, onları neşelendirmek için yaptıkları bayramlardan, törenlerden hiçbir zaman vazgeçmediler. Söz ustaları, çalgıcılar, dansçılar, rahibeler, hokkabazlar, sofracılar ve daha yüzlerce kişinin katıldığı bu bayramlar belki de Hititlerin en renkli yönleri oldu. Tahılın kıymetini bilen tek ulus sadece Hititler değildi tabii. Urartular, Frigler, Lidyalılar ve geç Hitit beylikleri içinde tahıl çok önemliydi. Savaş sırasında saldırılan ilk yer genellikle tarlalar ve tahıl depoları olurdu. Anadolu'da kurulan imparatorluklar için tahılların gündelik hayatta taşıdığı önem M.Ö. 1000 yılının sonuna kadar sürdü. Yunanlılar için buğday uygarlığın sembolüydü. Romalılar etle beslenen insanları barbar kabul ettiler. Ekmeği, şarabı tanımayanları çok garip buldular. Ve daha çok bitkilerle beslenerek yaşanan bu dönem bir altın çağı olarak anıldı. Savaş, siyaset ve ekmek. İktidarı oynayan, gücü elinde tutmak isteyen bir Romalı için vazgeçilmez şeylerdi. Savaş zamanları askerlerine adam başı 1 kilo ekmek veremeyen bir komutan, onlardan iyi savaşmalarını da isteyemezdi. Ekmek, askerler için vazgeçilmez bir tayındı. Bu yüzden savaşçının simgesi olmuştu Roma'da. Sap Sarı buğday başakları bir çeşit altın değerindeydi. Yöneticiler gözlerini orduyu ve aç halkı besleyecek, uysallaştıracak olan buğdaydan hiç ayırmadılar.
İstenirse bütün dünyada da yapılabilir.
Buğday bir güçtü asker ve siyasetçiler için. Kamu düzenini korumada, işsizlerin, yoksulların tepkisini azaltmada, siyasal rakiplere karşı yerini sağlamlaştırmada kullanabilecekleri bir güç. Roma tarihi adeta ekmeğin ve buğdayın tarihiydi.
İmparatorluk 20 yıl süren çekişmeler ve iki savaştan dolayı güç durumda. Biri Asya'da, biri İspanya'da iki savaş yaşadık. Korsanlar Mısır'dan gelen buğday gemilerine el koyuyor. Spartaküs Güney İtalya'da büyük bir isyan başlattı. Ekmek olmadan Roma'yı nasıl ayakta tutarız? Kentler büyük bir panik yaşıyor.
Yunanlılar için o gücü elinde tutmanın yolu Zeus'a, Demeter'e dua etmekten geçiyordu. Demeter, ekinleri ve özellikle buğdayı simgeleyen, canlıları doyuran bir tanrıçaydı. Onun efsanesi, kızı Persephone'nin yeraltı tanrısı Hades tarafından kaçırılmasıyla başladı. Üzüntüsünden ne yapacağını bilemeyen Demeter, bütün dünyayı dolaşmış fakat kızını bulamamıştı. Dünyaya küsmüştü. Artık toprağın bereketi kalmamış, insanlar kıtlık tehlikesiyle burun buruna gelmişti. Ve Zeus, Persephone'nin yılın 2/3'ünü annesinin, geri kalanını ise Hades'in yanında geçirmesine karar verdi. Toprağa yeniden bereket geldi böylece. Persephone'nin annesiyle birlikte geçirdiği vakitler, yeryüzünde çiçeklerin açtığı, meyvelerin olgunlaştığı zamanlar oldu. Kırlangıçların keskin çığlıklarla baharı ve yazı haber ettiği bereketli günlerdi o günler. Doğanın uyuduğu, acı soğukların başladığı zamanlarsa Persephone'nin Hades'le birlikte geçirdiği kış mevsimi olmuştu.
Demeter efsanesi bütün dünyaya evlatlığı Triptomelos tarafından yayıldı. Triptomelos kanatları olan sihirli bir arabayla diyar diyar dolaşmış, insanlara tarla bakımını ve Demeter'e dua etmeyi öğretmişti. Bergama'da olduğu gibi Demeter adına yapılan tapınaklarda ayinler düzenlendi ve Demeter bütün eski çağ boyunca büyük bir saygı gördü. İnsanlar toprak sürerken, tohum atarken, harman kaldırıp un öğütürken ve ekmek yaparken hep Demeter'e dua etmişlerdi o tapınaklarda. Tıpkı Yunanlı şair Hesiodos'un anlattığı gibi.
Toprağın Zeus'una, ak yüzlü Demeter'e dua et. Olgun dolgun etsin kutsal başağı. Sapanın kolunu aldın mı avucuna, dokun değnekle sırtına boyunduruğa asılan öküzlerin. Bir oğlancık gelsin ardından, bir tırmıkla örtsün tohumların üstünü.
Buğday Romalılar için ekmek yapımında kullanılan en önemli tahıldı. Arpayı, yulafı ve diğerlerini bilseler de ekmek için gözleri, gönülleri hep buğdayda oldu. Arpadan da ekmek yaptılar ama daha çok köleler, ağır işlerde çalışanlar ve gladyatörler için. Arpa ekmeğini kesim hayvanlarına semizletici bir yem olarak da kullandılar aynı zamanda. Buğdayla yapılan ekmeğin yeri ise her zaman ayrıydı.
Ne zaman ki tüm insanlar arasında mutluluk vardır, ne zaman ki evlerde sıra sıra oturan konuklar, yanı başlarındaki masalar ekmek ve et doluyken bir ozanı dinleyebilir ve bir saki ağzına kadar dolu kaselerden şarap getirip onların kadehlerini doldurur. Bu benim gönlüme göre en iyisidir.
Homeros, Odessa destanında Odysseus'un konuk olduğu bir sofradan memnuniyetini böyle dile getirmişti. Unların çiçeği kabul edilen buğday unuyla yapılan ekmek, Yunan ve Roma döneminde ancak böyle hoş sohbetlerin olduğu zengin sofralara nasip oluyordu. Arpa, çavdar ve diğer tahıllardan yapılan ekmeği yiyenlerse daha iyisini alacak güçleri olmayan, beden güçleriyle çalışan ve bu tür ekmeğe alışkın yoksul insanlardı. Beyaz ekmek aslanın ağzındaydı onlar için. Pek çok kişi gibi tadına bakma şansları bile yoktu. O şansı yakalamak ya krallara ya da zenginlere nasip olmuştu.
Bu ekmeğin öyküsü sizin öykünüzdür. Bu ekmek yaşamına tarlalarda bir tohum olarak başladı. Toprak bu tohumu taşıyarak filizlenmesini sağladı. Harman yerinde insan tarafından dövüldü, harmanı savruldu, ambara kondu. Değirmene getirildi, öğütüldü, hamur yapılıp yoğruldu ve fırında pişirildi. Unutmayın ki bu öykü aynı zamanda sizin de öykünüzdür. Yoktunuz, yaratıldınız. Tanrı'nın tohumla sapı döverek ayırdığı yere getirildiniz ve tohumunuz sapınızdan ayrıldı. Ambarda tutulan tohum misali bekletildiniz. Daha sonra vaftiz edilmek için sıraya girdiniz. Oruç tutup şeytanı kovdunuz. Vaftiz kurnasına geldiniz. Burada tek bir hamur haline getirilerek yoğruldunuz. Ruhül Kudüs'ün fırınında pişerek Tanrı'nın gerçek ekmeği oldunuz.
Bir Hristiyanın yaratılmasını bir ekmeğin yapılmasına benzetmişti Aziz Augustinus.
Ve akşamüstü Petrus İsa'nın yanına geldi.
Hazreti İsa ise gerçekleştirdiği mucizelerin pek çoğunda ekmekten de yararlanmıştı. Mesela bir gün çölde sadece 5 ekmeğe sahip, açlıktan bayılmak üzere olan bir toplulukla karşılaşmış. Topluluğu yere oturtmuş, gözlerini göğe kaldırmış ve onları kutsamış.
Ulu Tanrı, evrenin hakimi, topraktan ekmek çıkaran büyük Allah, sana şükrolsun.
Ekmekleri bölüp öğrencilere vermiş, öğrenciler de topluluğa. İncil'e göre o kutsanmış 5 ekmekle tam 5000 kişi doymuştu. Fakat ekmeğin şarapla birlikte Hristiyanlıkta önem kazanması daha çok milattan sonra 4. yüzyılda Roma'da resmi din olarak kabul edilmesiyle gerçekleşecekti. Bir Akdeniz ortamında doğup gelişen bu yeni din, Akdeniz uygarlığının maddi ve ideolojik temelini oluşturan bu ürünleri birer ibadet aracına dönüştürmüştü. Ekmek, şarap ve zeytinyağı Hristiyanlığın kutsal yiyecekleri haline gelmiş, kiliselerdeki ibadetlerde de mutlaka kullanılır olmuştu.
Ekmeğin asıl özü İsa Mesih'ti Hristiyan inanışında. Bakire Meryem'in rahmine ekilmiş, onun elinde mayalanmış, çektiği eziyetlerle yoğrulmuş, mezarını oluşturan fırında pişmiş ve kutsal ev sahibinin inananlara her gün sunduğu kiliselerde olgunlaşmış. İsa kendisini bekleyen yazgının ve acıların bilinciyle Kudüs'e gelmişti. Yahuda İskariot tarafından ele verilmesi bir vesileydi sadece. O, bütün insanlığı sonsuz bir yaşam inayetine kavuşturacak olan bedenini kurban vermeye hazırdı. Havarileriyle birlikte yediği son akşam yemeğinde Hristiyan dünyası için ekmeğin ve şarabın anlamı da belirginleşiyordu.
Alınız ve hepiniz yiyiniz. Bu sizin için kurban edilen benim bedenimdir. Alınız ve hepiniz bu kupadan içiniz. Bu benim kanımdır. Yeni ve ebedi ahdin kanı. O, günahların bağışlanması için sizin ve bütün insanların uğruna dökülecektir. Bunu beni anmak için yapınız.
Yüzyıllardır bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de Hristiyan dünyası ekmek ve şarapla simgeledikleri kutsal sırların onları huzura ulaştırmasını diliyorlar. Bugün kiliselerde yapılan Evkaristiya ayinlerinde Hristiyanlar İsa'nın ölümünü ve dirilişini anıyor, ebedi hayatın ekmeğini ve kurtuluş kupasını Tanrı'ya adak olarak sunuyorlar. Ve düşledikleri ilahi hayata kavuşmak için dua ediyorlar. İsa 30 yılının Nisan ayında bir Pesah günü çarmıha gerilmişti. Yani Yahudilerin Mısır esaretinden kurtulmalarının yıl dönümü olan bir Pesah günü. O gün Yahudiler için bağımsız bir kavim olarak hayatlarını sürdürebileceklerini simgeleyen bir gündü. Bağımsızlık Bayramı.
Öyküsü M.Ö. 17. yüzyılda başlayan bu bayramın en önemli simgesi ise ekmekti. Musa'nın tüm İsrailoğullarını toplayıp kaçarken mayalamaya bile vakit bulamadıkları mayasız ekmek. Bu büyük göç sırasında İsrailoğulları normal ekmek yerine un ve sudan yapılmış matsot adını verdikleri mayasız ekmekleri yemişlerdi.
Ayşe Gazar Yamsuf Umtoho am el Nikiraim Banim
Museviler o gün bugündür bu kaçışın yıl dönümlerinde başka hiçbir unlu mamul yemiyorlar.
Amkavim.
Ancak bu özel günün dışında bir Yahudi için de ekmeksiz bir yemek mümkün değil. Ve bütün dinler gibi Tevrat'ta da ekmeğin toplumsal bir karşılığı var. Fakirlik az ekmek ve az suyla ifade ediliyor. Yunanlı filozof ve matematikçi Pisagor'a göre bütün dünya ekmekle başlamıştı. Öyleyse dünya tarihi ekmeğin de tarihi olacaktı. Onlar, uzak zamanların, eski hayatların kahramanları. Rollerini oynadılar, tarihi yazdılar ve gittiler. Bitmemiş bir hikaye bıraktılar geleceğe. Kahramanlar değişse de o umutlu ve acılı hikaye devam etti. Acılıydı. Çünkü çatışmalar, ölümler, yıkımlar bırakmıştı ardında. Umutluydu. Çünkü her farklılık aslında bir zenginlikti. Her şeye rağmen Anadolu toprakları hala bu zenginliğin izlerini taşıyor. Kilisede Evkaristiya ayini var. Museviler Pesah bayramına hazırlanıyor yine. Mayasız ekmekler yenecek. Mütevazı Müslüman evlerinde ise her şeyden önce ekmek gelecek sofraya. İslam'a göre yerin ve göğün işareti olan ekmek.
Hristiyan, Yahudi veya Müslüman olabilirsiniz. Ne fark eder? Biraz daha dikkatli bakın sofranızdaki ekmeğe. Eski uygarlıkların, kültürlerin, dinlerin o bir anlık ışımasında sadece tarihi değil, kendinizi de göreceksiniz.